Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, Amerika'dan Türkiye'ye büyük destek geldi. NATO övgüleri dizdiler, büyük de beğeni topluyor dediler. Kıymetli izleyenler, Amerika'nın NATO daimi temsilcisi Büyükelçi Smith, hem Amerika ile Türkiye arasındaki ikili güvenlik ilişkisi hem de daha geniş anlamda Türkiye'nin ittifakla olan güvenlik ilişkisi büyük beğeni topluyor açıklamasında bulundu. Amerika'nın NATO daimi temsilcisi Büyükelçi Smith, NATO ittifakı ve Türkiye ortaklığı üzerine çevrim içi toplantıda değerlendirmelerde bulundu ve basın mensuplarının sorularına da yanıt verdi. Değerli izleyenler, Türkiye'deki seçim sonuçlarından dolayı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Türk halkını tebrik eden Smith, Türk halkı tarafından seçilen hükümetle çalışmayı ve ikili ilişkileri derinleştirmeyi dört gözle beklediklerini söyledi. Smith, Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta yapılacak NATO zirvesinde çok güçlü ve çeşitli çıktılara sahip olduklarını vurguladı. Büyükelçi Smith, transatlantik güvenliğini güçlendirmenin yolunun İsveç'i NATO'nun tam üyesi olarak kabul etme sürecini tamamlamak olacağını belirterek, İsveç'in teröre yaklaşımında önemli değişiklikler yaparak Türkiye'nin endişelerine yanıt verdiğini savundu. Vilnius zirvesine ilişkin ön değerlendirmede bulunan Smith, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin zirveye fiziki olarak katılıp katılmayacağına ilişkin geleceğine inanıyoruz, bize katılacağını umuyoruz ifadelerini kullandı. Değerli izleyenler, Smith, NATO'nun Ukrayna'nın NATO müttefikleriyle eşit olarak masaya oturmasına ve bazı ortak güvenlik sorunları hakkında konuşmasına izin verecek yeni bir NATO-Ukrayna Konseyi'ni ilan edeceğini de söyledi.